Değerli tüketiciler, şu an Ferroli kombimize geldik. Ferroli kombide değerli tüketiciler özellikle dikkat etmeniz olayı söylüyorum size. Şimdi işin ehlini yapana tabii ki saygı duyuyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi Ferroli kombilerin eşanjörü. Bakın buradan baktığınız zaman pırıl pırıl tertemiz bir gözüküyor. Bazen müşterilerimiz biz kombimize eşanjörü yeni taktırdık diyor. Ama Fatih Bank geldi bu eşanjörün yeni olmadığını tespit etti. Nasıl anlatacağız? Herhangi bir hırdavatçıya, boyacıya gidin. Soba boyası, emaye soba boyası dediğiniz zaman bakın şu rengi görüyor musunuz? Bakın tertemiz pırıl pırıl gözüküyor. Ve şuradaki rengi görüyor musunuz? Bu direkt orijinali bunun sarıdır. Şunun gibi bakın orijinali sarıdır. Buralara gördüğünüz gibi soba boyasıyla, emaye boyasıyla boyanmış. Yani bazen çıkma parçayı soba boyası, emaye boyayla boyayıp müşteriye bu sıfır diye takıyorlar. Bunu mutlaka araştırın, inceleyin. Tabii sizin bakıp inceleme imkanınız yok. Eğer evinize kombici gelip taktıysa en azından takmadan önce fotoğrafını çekip WhatsApp'tan bize gönderin. Biz bir bakışta onu anlayacağımıza adımız gibi eminiz. Hoşçakalın, mutlu kalın.